Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bugün bir bahçemizin nasıl bakımı yapılmalıdır, kışa nasıl hazırlanmalıdır adlı çalışmamızı göstereceğim size. Gördüğünüz üzere bahçemiz böyle otlanmış durumda. Şöyle yolumuz da keza aynı. Küçük çamlarımızın da keza etrafı böyle şeyli. Bahçemizin geri kalan bu tarafı da otlanmış şekilde. Bu bahçemizi nasıl kışa hazırlanmalıyız? Ağaçlarımızı nasıl kışa hazırlıklı hale getiririz? Ve ondan sonra sağlıklı bir şekilde nasıl ilkbahar dönemine geçeriz diye bir video çekeceğim. Bugün yapacaklarımız şu şekilde olacak. İlk başta ağaçlarımızın etrafını ve bahçemizin geri kalan kısmını gördüğünüz üzere çapa makinemizde süreceğiz. Ardından sürdükten sonra bu küçük çamlarımızın arasını temizleyeceğiz. Üzerine de çimlerimiz var. Çimlerimizi biçip en sonda ardından da en son bu budama işlemini yapıp kışa hazırlığımızı gerçekleştireceğiz. Sonrasında ise kışa bahçemiz hazır olacak. Sonra da ilkbahar döneminde nasıl bahçemizi devam ettireceğimizi göstereceğim. Şimdi ilk önce çapa makinemizi getirdik bahçemize. Biliyorsunuz ki çapa makinemiz Honda Antrac GP200 modeli. Şöyle göstereyim. 6.5 beygir. Bunları zaten biliyorsunuz. Önceki videolarımda da bahsetmiştim. Şimdi bir makinemizi çalıştırıyoruz ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi makinemizi ikinci vitese aldık. Gördüğünüz üzere. Ardından gazımızı açıyoruz. Benim elimde telefon olduğu için açamıyorum birazcık. Böyle açtık. Ardından yavaş yavaş debriyaj kolumuzu bırakıyoruz ve sürme başlıyoruz. Sürümümüz iki katmanlı olacak. Bir üstten sürüm, bir de derin sürüm olarak ikiye ayrılıyoruz. Bunun amacı biz ilk başta üstteki sert tabakayı kırdıktan sonra direktmen bahçemizin daha güzel sürebilmek için ikinci katmana ve makinemizin daha kolay çalışması için ikinci sürüme başlamış olacağız. Gördüğünüz üzere bu tarafta pek fazla ot yok ama maalesef burayı da sürmek zorundayız haliyle. Bahçemizin bir tarafını sürüp bir tarafını sürmemek olmaz. Şimdi sürümden devam ediyoruz. Ben ilerleyen kısımlardan zaten size göstereceğim. Şöyle.
Evet değerli takipçilerimiz. Gördüğünüz üzere bir sıra şu şekilde toprağımızı sürdüm. Şöyle göstereyim. Şuradan. Böldüm, iki parça halinde süreceğim bu kısmı. Gördüğünüz üzere yani tamamen kum gibi olmuş. Zaten bu kısma da tırmıkla bir sıra daha geçiş yapacağım. Hani tırmık atacağım bu taraflarına. Çünkü bu taraflar küçük ve dar olduğu için haliyle bir tırmık istiyor. Şimdi buraları sürüyorum. Ağaçın etraflarına bir sıra geçtim. Güzelce bu aralar gördüğünüz üzere sürülmemiş. Bu araları süreceğim. O araları sürdükten sonra da şu gördüğünüz bu hizanın şöyle şu ağaca kadar, şu ağacın bitişine kadar yine süreceğim. Devam edeceğim. Sonra ardından şu tarafa, diğer tarafa geçeceğim. O şekilde yapmayı planlıyorum. Bakalım motorumuzun başına gidelim. Şu anki toprak yapısı zaten yavaş yavaş yapıyorum. Bilerek. Hem toprağı güzelce işlesin hem de sıkıntı çıkmasın diye. Hani sıkıntıdan kastım böyle otlar çıkabilmesini tekrar hani böyle derin bir şekilde sürmemizi sağlasın diye. Buralarda geçtim. Burası daha çok otlu ve taşlı olduğu için en sona bırakıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere makinenin de durumu bu şekilde. Şöyle şu anda birazcık şey var. Haliyle bazı yerlerde çok çamur vardı. Onlar var. Ondan sonra temizledim. Temizleyeceğim. Yakıtımı doldurdum. Dediğim gibi 4 litreye yakın bir yakıt alıyor zaten bahçemiz. Bakın buradan da böyle gözüküyor. Buradan da bu şekilde gözüküyor. Şu sıraya gittikten sonra bir tane daha video açacağım. Açacağım yani tekrardan video açarım. Görürsünüz zaten. Ondan sonra sıra sıra gidip geleceğim. Şu iki ağacımız şurada gözüken bir de bunun gerisinde bir tane daha var. O ağaçlarımız kurumuşlar. Onları çıkartacağım. Yine başka ağaç dikmeyi planlıyorum. Budama yapılacak. Gördüğünüz üzere çok uzun ağaçlarımız var. Onları üstten kesip güzelce budayacağız. Ardından işte budamadan sonra ilkbahara doğru biliyorsunuz ki gübreleme yapıyoruz. Ben bir de bu bahçemize özel bir toprak verimini arttırması için ve toprak dengesini sağlayabilmesi için özel gübrelerin karışımı, yani organik gübrelerin karışımı bir gübre verdim. Her ağacın dibine 25 kilo olmak üzere. Yani içinde solucan gübresi, normal organomineral gübreler ve bütün toprağın ihtiyacını karşılayacak toprak düzenleyici bir gübreydi. Onu verdim. Onun dışında da onu zaten ilkbaharda vermiştim. Bu sene ilkbaharda vermiştim.
İşte şimdi de şu anda bunları yaptıktan sonra sıraya geçeceğiz inşallah. İyi seyirler diliyorum. Makinemizi çalıştırıp hemen devam edelim. Makinemiz soğudu birazcık. Geldik şimdi. Makinemizin bakımlarını yapmıştım ben bir ay önce. Yağını falan değiştirmiştim. Üzerindeki hava filtresinin şeyini değiştirmiştim. Yağını falan değiştirmiştim. Şimdi sürüme geçelim. Gördüğünüz üzere ilk başta böyle yapıyorum. Sonra üzerinden bir kere daha girip geliyorum. Bu şekilde iki kere sürümümüzü tamamlıyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz üzere bir sıra daha geçtim. Bu şekilde motorumuz da devam ediyor, maşallah var. Böyle gördüğünüz üzere şu şekilde sürümümüze devam ediyoruz. Daha buranın yarısına bile gelmedik. Devam edeceğim bakalım. Derin sürdüğüm için birazcık uzun sürüyor. Gördüğünüz üzere tamamen bir de üzerindeki bütün her şeyi kaldırmaya çalışıyorum. Biraz da çakıllı bir arazide olduğumuz için biraz daha zorluyor ama haliyle daha güzel oluyor. Şöyle gördüğünüz üzere toprağımız tamamen kum olmuş, yani kum gibi oluyor. Buranın birazcık daha yapısı kumsal tarzda olduğu için o yönden de şanslıyız. Bir de bu bulunduğumuz yerde geçen sene sonbaharda taze hayvan gübresi dökmüştük. Ondan ziyade biraz daha buranın verimi ve şeyi daha iyi. O şekilde şimdi sürüme devam edelim.
Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz üzere bu tarafa geldim. Yerde gördüğünüz aslında böyle şeyler hepsi çimlerden çıkan çimin kendi şeyleri bunlar. Bakın şöyle şuraya sermiştim. Nasıl toprağa gevrek tuttuğuna, hani şey yaptığına baktığınız zaman toprağa aşırı derecede yağan yağmuru, ondan sonra alttan çıkmasını engellediği çimler aşırı derecede fazla. Gördüğünüz üzere buraya sermiştim. Buradaki serdiğim yerde ot yok. Fazla, yani birkaç tane var. Ama bakın mesela şu taraflara falan sermemiştim. Orada fazla derecede var. Şimdi bu tarafa geçtim. Devam ediyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi gördüğünüz üzere değerli takipçilerim, toprak bunu böyle yapmamızın toprağa hem yararı var. Hem toprağa gelen suyun, yani yağmurun şeyini tutuyor. Hem içindeki bulundurduğu vitaminlerle, kalsiyumlarla toprağa gübre olmasını sağlıyor. Hem de güneşten, ottan koruyor. Bunu hem yazın hem de kışın yapabilirsiniz. Çok yararlı. Kışın da soğuktan da koruyor. Sıcak tutuyor. Keza. Yani tavsiye ediyorum. Eğer ki çiminiz varsa çim olabilir ya da bahçede bulunan otları güzelce biçip küçülttükten sonra da böyle serebilirsiniz. Birazcık böyle bekletip kuruttuktan sonra da üzerinden sürebilirsiniz ya da bekletebilirsiniz. Yani mükemmel derecede yayıyor. Bu şekilde ben devam ediyorum. Yine seyredeceğim size. Görüşmek üzere.
Evet değerli takipçilerimiz, aşağı tarafı bitirdik. Gördüğünüz üzere devam ediyoruz şimdi. Aşağı tarafı bitirmiştik. Şimdi yukarı geçtik şöyle. Burayı siliyorum. Şimdi yavaş yavaş buraya da ikinci katman yapıyoruz. Gördüğünüz üzere birinci toz geçtim. Bu ikinciyi yapıyorum. İkinci seferi. Buradaki toprağın yapısı da aynı güzel. Hafif buradaki toprağın verimi daha fazla. O şekilde devam ediyoruz. Aşağıdaki gibi burası da aynı olacak. İki katlı çim yapacağız. Bu şekilde gördüğünüz gibi devam ediyoruz.